Ay Yağmur, Luna Park'a mı gitsek?
Ay olur.
Hadi gidelim. Ay. Ay Yağmur, bana bir şey oluyor. Ay ay. Burası neresi? Burası neresi? Yağmur. Yağmur. Yağmur kalk.
Ay ne oldu? Neredeyiz biz?
Yağmur burası neresi? Burası neresi?
Bilmiyorum.
Ah, anons yapılıyor.
Aha, buradan kurtulmak istiyorsanız bana peluş bir bebek getireceksiniz.
Bebek mi? Yağmur, bebek bulacağız. Da burada hiç bebek yok.
Tamam. Ben
Sen şurayı ara, ben buraları arıyorum. Yastığın arkasında olabilir. Bakalım buralara bakalım. Burada elmas var. Bunu ceplesem aslında satabilirim. Yok ya, bu ne işime yarayacak be. Küçücük bir şey zaten. Üf, bulamıyorum ya. Burada da yok. Burada tablet var. Ama açılmıyor. Of. Buralarda olabilir mi? <gasps> Yağmur, bulmuşsun. Bu herhalde.
Bu mu acaba?
Şey, bu mu?
Evet.
Tamam. Evet bu. Bunu nereye koyacağız?
Onu arkanızdaki kavanoza benzer şeyin önüne koyun.
Tamam. Yağmur gel. Şimdi odalarda toplayacakmışız. Şuraya toplayacağız. Gel. Koy buraya. Tamam. Şimdi Yağmur, buranın kapısı açılmış. Gel buraya gidelim.
Gel gidelim.
Bir dakika, anons.
Bu odada da bana magnet bulacaksınız.
Yağmur, magnet arayacağız. Ben şuralara bakıyorum. Burada masalarda yok. Şurada falan olabilir mi? Buralarda da değil. Şuralarda mı? Şunu yok. Burada da değil. Buzdolabının üzerinde de yok ki. <gasps> Yağmur, buldum. İşte burada. Evet bu. Gel bunu da buraya götürmemiz lazım. Tamam. Bunları burada topluyoruz. Heh, bakalım. O zaman bir yerin daha kapısı açıldı. Gel. Bakalım. Burası açılmış. Buraya bakalım. Ah, ne bulacağız?
Burada da bana beyaz bir çiçek getireceksiniz.
Tamam. Heh, Yağmur, beyaz çiçek arayacağız ama burada da hiç çiçek böcek yok ki. Baksana, bomboş oda. Yani burada da hiçbir şey yok ki. Burada televizyon falan var. Bu mu acaba? Bu da çıkmaz. Burada hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok ki.
Cemre buldum bak, burada beyaz çiçek.
Buldum. Heh, hadi gel. Hemen götürmemiz lazım. Heh, koy. Tamam. Gel şimdi bakalım nereye açılmış. Hadi Yağmur bakalım. <gasps> Yağmur, kapı açılmış.
Karşıdaki oda açık.
Koş.
Of, bura çok güzel. Biraz bir şey diyeceğim. Ha, ne arayacağız?
Bana bu sefer de yumurta getireceksiniz.
Yumurta. Yağmur, yumurta. Bunlar ne ya? Kıt. Zıttırık bıttırık bir şeyler işte.
Yani.
Hiçbir işe yaramaz. Burada tablo var. Tablonun arkasında olabilir mi? Yok. Sen de ara. Of, buralarda yok ya. Yağmur, yumurta yok buralarda.
Cemre, kirden yumurta yapabiliriz.
<gasps> Evet, sonuçta gerçek yumurta veya oyuncak yumurta demedi.
Yani.
Hadi şuraya yapabiliriz. Heh.
Cemre oldu mu, benzedi mi? Bence benzedi.
Ver bakayım. Bence de benzedi yani.
Yani.
Tamam şimdi. Gel bunu götürmemiz lazım. Boyayamadık ama olsun. Bir dakika. Daha demin bir ses geldi. Neyse. Şuraya koydum. Tamam, bütün odalar bitti.
Aynı odaya geri gidin.
Yine aynı odaya gitmemiz gerekiyor. Anons geldi. Heh, geldik. Yağmur, kapı kilitlen. Kapı kapandı ya, bir şey olmaz.
Cemre açılmıyor.
Kilitli kaldık. Bir dakika.
Ne yapacağız?
Yağmur, o kim?
Buradan kurtulmak istiyor musunuz?
Evet.
O zaman dediğimi yapacaksınız. Bunu bana bulacaksınız.
Bu ne ya?
Bu işte. Bu elması bana bulacaksınız. Bu odalarda birinde bu elmas var. Gidip bulsanıza.
Yağmur. Ben elmasın nerede olduğunu biliyorum. Burada elmas var. Bunu ceplesem aslında satabilirim. Yok ya, bu ne işime yarayacak be? Küçücük bir şey zaten. Gel benimle. Ya da sen burada bekle, fark etmez. Of, kapı kilitliydi ama.
Aa, açılmış.
Açılmış.
Gel.
Gel gidelim. Hatırlıyorum. Şurada ışığın önündeydi. İşte bu. Yağmur. Yağmur gelmemiş. İşte bu. Üstünde de aynı o logodan var. Evet, işte bu. Hemen götürmem lazım.
Buldun mu?
Buldum buldum. Bak.
Bakayım.
Bu işte.
Aa, aynısı.
Bir dakika ama. Bunu neden istiyor ki?
Ne oldu?
Baksana, bu çok değerli bir şeye benziyor.
Evet.
Bunu neden istediğini öğrenmemiz lazım. Bunu neden istiyorsun ki?
Bunu sizin iyiliğiniz için istiyorum. Siz çıkabilin diye. Hadi ver şunu artık. Ver. Tamam, gelin kapıyı açacağım. Gel benimle. <laughs> İşte kapı burada. Açıp gidebilirsiniz.
Hadi kapı aç. Aa, ya yine vurdu. Ay. Ay bırak. Uyandığımı fark etmemeleri lazım. Ay. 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 Yağmur.
Burası neresi?
Yağmur, burası neresi?
Yağmur, burası orman. Şuna baksana. Bakalım burada bir yer. Burası çıkmaz. Burada da hiçbir şey yok. Ne yapacağız?
Aşağı mı insek?
Gel biraz aşağı inelim. Ay Yağmur.
Cemre şurada bir ev var.
Şurada bir ev var, gel. Bir şey diyeceğim. En son ne oldu ya? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Yağmur da yağmaya başladı. Ne yapacağız? Yağmur, ben bir şeyler hatırlıyorum. Yağmur.
Efendim?
En son kurtulmuştuk. Elmas vermiştik. Hatırlıyor musun?
Hayır.
En son bir adam vardı. Yüzünde maske vardı. Elmas vermiştik. Sonra kurtulacaktık. Tam kapı açılırken bizi yine bayıldı ve buraya getirdi. Bak şu eve sorabiliriz. Bak şurada bir ev var. Bence bu eve sorabiliriz. Gel soralım. Bak, şu eve sorabiliriz.
Cemre hadi gel girelim.
Ama burası kilitli. Hah, kilidi açalım. Hah.
Çok yağmur yağıyor da sizin eve girebilir miyiz?
Tamam. Gel Yağmur gidelim.
Cemre galiba temizlik yapıyorlar.
Evet, süpürge sesi var. Bir dakika, anons.
Buradan kurtulmak istiyor musunuz?
Evet.
Manifeste biliyor musunuz?
Manifeste biliyor musunuz diyor.
Biliyoruz.
Evet biliyoruz.
O zaman manifestin snap dansını yapın.
Tamam. Tamam. Yağmur, kapı kapandı.
Kapandı.
Dans yapamadan çıkamayacağız. Şimdi ne yapacağız?
O zaman
Ne yapalım?
Snap dansını yapın.
Tamam.
Sana alkış yok.
Üf, tamam yeter.
Aynen.
Yaptık işte.
Kapı açıldı, gidebilirsiniz.
Yağmur kapı açıldı. Hadi gidelim. Yağmur, bu odaya da girdik. Bu odada ne yapacağız?
Cemre kapı kilitlendi.
Nasıl? Üf, yine bir bulmaca. Ha, anons.
Manifest kartlarını bulacaksınız.
Manifest kartları mı? Peki hangi üye? Lidya. 7 tane. Yağmur, Lidya kartlarını toplayacağız.
Ha.
O zaman sadece bu odada.
Burada bir tane var bak.
Hah, bakalım. Tamam, bunların hepsi mükemmel. Tamam.
Aa bak tabloda da var. Aa Cemre şey, çantanın içinde de var.
Şuralara bakalım. Şuralara. Hah, bak şurada da var bir tane.
Uyuyan Lidya.
Şöyle bir tane.
Acaba buralarda olabilir mi? Aa bir tane daha buldum ben.
Şuralarda. Heh, tam kaç tane oldu şimdi? 7 tane olması gerekiyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane.
Yağmur. Şurada da bir tane var. Tamam. Hepsi tamam. Yağmur, kapı açıldı. Hadi gidelim.
Çıkalım.
Bu da burası. Burası mutfak.
Heh, şimdi ne toplayacağız?
Manifest'in bütün kartlarını toplayın.
Yağmur, manifest kartlarını bulacağız. Kapı kapandı.
Kapandı.
Bir dakika şimdi. Tamam.
Manifest kartlarını bulacağız, tamam.
Evet. Nerede olabilir? Şu ocakta.
Ben bir tane buldum.
Şimdi olabilir mi? Heh, burada bir tane var. Şunu toplayabiliriz diyecektim.
Burada da bir tane var.
Burada bir tane var.
Acaba buzdolabının içine koymuşlar mıdır?
Olabilir. Bak bakalım.
Hani nerede?
Heh, bak şurada var bir tane kart.
Ah burada.
Başka? Heh, şurada da 3 tane var.
Burada 3 tane var. Kaç tane olması lazım?
Tamam.
Tamam mı?
Hepsi bitti. Tamam. Heh, kapı açıldı.
Kapı açıldı.
Hadi. Ya buranın da kapısı açılmış.
Ah bu oda. Burada ne bulacağız?
Burada
Burada da bütün üyeleri toplayacaksınız.
bütün üyelerin kartlarını bulacağız.
Kapı yine kapandı.
Evet.
Şimdi. Ben buraya bakıyorum.
Şuralarda 2 tane var. Başka var mı buralarda? Şu masanın üstünü toplayabiliriz.
Ah bir tane daha buldum.
Hilal, Mina, Esin.
Esin.
Buralarda olabilir mi? Heh.
Aa bir tane buldum ben.
Bir tane Lidya, Sueda.
Sueda. Ne kaldı?
Bir tane de bonus var. Bonus.
Aa nerede?
Bonus, bonus. Şuralarda olabilir mi? Buralarda yok.
Burada. Buldum.
Bak ne o?
Hepsi.
Heh. Tamam. Bonus. Sueda, Lidya, Esin, Mina ve Hilal. Tamam. Yağmur.
Kapı açıldı mı?
Kapı açıldı. Yağmur bak burada. Aa. Ay. Ay. Uf, yine buraya geldik.
Yine aynı yere geldik.
Yağmur şurada bir kulübe var.
Aa evet.
Oraya şuradan gidip sapabiliriz.
Hadi gel bakalım.
Of, burada çok dik. Ah, Yağmur.
Anons sesi.
Anons sesi.
Bu bahçede sadece Sueda'nın kartını bulacaksınız.
Bu sefer de Sueda'yı bulacağız. Yağmur. Buralarda olabilir.
Evet.
Gel ilk önce buraya bak. <gasps> Araba geçiyor. Ya bizi alın. Of gitti.
Keşke bizi şey alsaydı. Değil mi? Ben şu tarafa bakıyorum.
Buralarda. Şuralarda olabilir. Yağmur. Bak. Daha demin gördüğümüz kulübeye benzeyen şey. Bak.
Ay hep çamur oldum. Aa,
Buralarda olabilir bak.
şuraya bir baksana.
Buranın içinde hiçbir şey yok. Gezelim.
Yukarıda olabilir mi?
Ama daha demin yukarıda bulduk. Yani buraya gelmesinin bir amacı olmalı yani. Bence buralarda bir yerlerde. Şu ne ya?
Bu ne? <gasps> Sueda işte. Tamam, bulduk. O zaman kurtulduk mu? Bir dakika. Kurtulmak için çatıya çıkın. Yukarı mı çıkalım? Burada yukarıda yer yok ki. Nereden yukarı?
Cemre bak şurada merdiven var.
<gasps> Bir dakika, nerede ya?
Bak şurada merdiven var. Demek ki orası yukarı çıkıyor. Hadi gel çıkalım.
Hadi oraya gidelim. Ay yine buradan geçeceğiz, neyse. Kızmazlar herhalde.
Geç Cemre. Kızmazlar, kızmazlar. Hadi yukarı çık da bizi fark etmesinler.
Tamam. Ay. Ay. Ha. Yağmur, merdiven bitti. Burada hiçbir şey yok. Hani nerede? <gasps> Yağmur karşıya bak. Yağmur. Şuna bak. Yine gelmiş buraya.
Görüyorum.
Tebrikler, kurtuldunuz.
Nasıl yani, kurtulduk mu?
Evet.
Tamam. Nasıl yapacağız şimdi?
Aşağı inin, orada bir araba bekliyor.
Ha, şu merdivenden ineceğiz. Tamam, gel inelim. Hadi. Yağmur kurtulmuşuz, gel gidelim.
Hadi Cemre git git.
Ya of. Arkadaşlar bu serimizi beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.